Arkadaşlarımızı çağırabilir miyiz? Arkadan net duyulması önemli arkadaşlar. Buyurun. Öncelikle sağlıkta şiddetin gelmiş olduğu son noktada son acı haberde dün Konya'dan geldi. Konya Şehir Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doktor Ekrem Karakaya görevi başında hastalarına hizmet verirken gene menfur bir saldırıya uğradı. Kurşunlanarak şehit edildi. İlk müdahaleyi arkadaşları yaptı ama maalesef kurtulamadı. Şimdi bu karşılaştığımız ne ilk ne de son saldırı. Ama eğer önlem alınmaz, insanlarımız aklına başına almazsa gerçekten bu acı olayların devamı çok acı şekilde devam edecek. Dün akşam haberi aldıktan sonra bütün sağlık çalışanları gibi bizler de derin üzüntü duyduk. Hastanemizdeki hem hekim hem de tüm sağlık çalışanlarımızla dertleştik. Bizi bizden daha iyi anlayan kimse yok. Birbirimize içimizi döktük. Hastane idaresi olarak Burak Bey'le konuştuk. Ne yapabiliriz? Artık yeter, bir farkındalık yaratmamız lazım. Evet, şu ana kadar zannedersem belki Türkiye'de ilk defa bir özel hastane sağlıkta çalışanlara karşı artık yeter diyor. Evet, daha önceki olaylarda kamu hastanelerindeki arkadaşlarımızın zaman zaman değil her olayda bir tepki ortaya koyduğunu biliyoruz. Ama hiçbir zaman birliktelik sağlayamadığımız için bu olaylar önlenmedi, gerekli tedbirler alınmadı. Ne yapalım düşüncesinin tabii sonucu şu oldu. Hastanemiz sağlık hizmeti vermeye devam etsin. İnsanlarımızı mağdur etmeye, sağlık problemini çözmek için hastanemize gelen insanların bir suçu yok. Sağlık hizmeti vermeyerek zaten problemi çözemiyoruz. Ama saat başı hastanemizde anonslar yaparak bugün Öztan Hastanesi'ne gelen tüm insanlarımız bir şeylerin değişmesi gerektiğini anlasın istedik.
Başka ne istedik? Saat onda poliklinik hizmetlerine ara verelim. Sadece hastane çalışanlarımız değil, tüm hastalarımız, refakatçılarımız, ziyaretçilerimiz de bu olaya ortak olsun. Duyduklarını, gördüklerini etraflarına anlatsın. Halka halka yayılsın istedik. İstedik ki artık bu şiddet son bulsun. Eğer şiddet son bulmazsa inanın olan gene insanımız olacak, sağlık hizmeti alamayacak duruma geleceğiz. Dünkü konuşmadan sonra evet klasik bir bildiri hazırlar, basına verir, sizlerin karşısında okurduk. Ama hiçbir bildiri insanın duygularını ifade etmiyor. Yavan kalıyor. İstedim ki ben arkadaşlarıma duygularımı da ifade edeyim, onların duygularına tercüman olayım. Evet arkadaşlar, sağlık çalışanı kim? Sağlık hizmeti ne anlama geliyor? Bunu huzurlarınızda bir kere daha tekrarlamak, maalesef tedbir almayanlara bir kere daha duyurmak istiyoruz. Tarih boyunca insanoğlu her zaman sağlık problemleri için arayışta olmuştur. Gelişmeler ışığında kimi zaman şifacı, kimi zaman şaman, kimi zaman bir şekilde o toplumda doğru ya da yanlış bu işi yaptığına inanan kişilere gidilmiştir. Ve o kişiler her zaman saygı duyulmuş, hastalığını iyilendirmediği için, iyileştiremediği için hiçbir şifacı öldürülmemiştir. İnsanoğlunun gelişimine paralel olarak gelişen tıp ilmiyle beraber artık günümüzde tıpın, pozitif ilmin gelmiş olduğu noktada evet pek çok problemi çözebiliyoruz. Ama haşa cana can katamıyoruz. Hala kaybettiğimiz hastalarımız var. Onların acısını da ailelerinden çok bizler çekiyoruz. Şimdi sağlık çalışanı kimdir diye sorduğumuzda sizlerden biri. Ayşe teyzenin oğlu, Cemal amcanın kızı, falanca teyzenin torunu. Sizlerin içinden çıktık, bir tahsil yaptık. Bu tahsil uzun ve zahmetli. Yaklaşık bir hekimin hayatının yarısı otuz beş yılı eğitimle geçiyor. Gençliğini yaşayamıyor ve mesleğin özü itibariyle mesai saatlerine bağlı olmayan, yirmi dört saat aktif olmak zorunda kalan bir mesleği icrada, icra eden sağlık çalışanları maalesef hizmet verdikleri tarafından şiddete uğruyor. Arkadaşlar, bunun anlaşılır hiçbir yönü yok. Dünyanın hiçbir yerinde sağlık çalışana saldırı haberi duyuyor musunuz?
Dünya küçüldü. İletişim her yerde. Venezuela'dan Singapur'a, Hindistan'dan Afrika'ya. Hangi ülkede sağlık çalışanına şiddet, öldürülen doktor haberi var? Nerede var? Sadece Türkiye'de. Ve her geçen yıl artıyor. Peki ne oldu bize? Bize neler oldu da bu hale geldik? Huzurlarınızda biraz da bunu irdelemek istiyorum. Maalesef Türkiye'deki sağlık alanındaki olumsuzlukları doktorların ve sağlık çalışanların üstüne atılarak işin içinden sıyrılındı. Mesleğimiz itibarsız, itibarsızlaştırıldı. Her türlü olumsuzluğun sonucunu doktora bağladık. Örnek vermek istersek hepinizin aklından bir anda yüzlerce örnek çıkacak. Önce doktoru para canlısı, para almazsa iş yapmayan, para almazsa insanın ölümüne göz yuman varlıklar olarak lanse ettik. Bıçak parası dedik, gözü dolmaz dedik ve insanlarımızın önüne attık. Başka ne yaptık? Sağlık çalışanlarının sağlıklı çalışma ortamını elinden aldık. Eğer bir sağlık çalışanı ay başına nasıl getireceğim diye düşünüyorsa, gerçekten çocuğunun eğitim masrafını ince ince hesaplamak zorunda kalıyorsa ve siz bu insanları toplumun en çok kazanan grubu diye lanse ediyorsanız, işte burada bir yanlışlık var. O zaman insanlar şöyle bakıyor. Hem gözünüz doymuyor, dünya kadar para alıyorsunuz, hem de bize hizmet vermiyorsunuz. Acı gerçeği huzurlarınızda paylaşayım. Şu anda sağlık çalışanlarının büyük çoğunluğu açlık sınırında, geri kalan kısmı da yoksulluk sınırında. Şu anda Türkiye'de ortalama olarak doktorların almış olduğu ücret itibariyle yüzde doksanı yirmi bin liranın altında.